Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Antalya'nın turizm bölgesi Belek'te bir otelde düzenlenen Türkiye-Ukrayna Turist Hakları ve Turizm Güvenliği Alt Çalışma Grubu toplantısında konuştu. Bakan Ersoy, toplantı öncesinde Ukrayna Kültür ve Enformasyon Politikası Bakanı Oleksandr Tekos'la basın açıklaması yaptı. Bakan Ersoy, Ukrayna'ya salgın döneminde turizm alanında verdiği desteklerden ötürü teşekkür etti.
Ayrıca Ukraynalı turistlerin Türkiye'de kendilerini evlerinde hissetmeleri amacıyla elimizden geleni yapıyoruz. Bu çerçevede tarihi ve turistik mekanlardaki dil seçenekleri arasında Ukraynaca da eklenmiştir. Galata Kulesi, Dolmabahçe Sarayı, Anadolu Medeniyetleri Müzesi ve daha pek çok ören yeri doğrudan Ukraynaca rehberlik sistemiyle ziyaret edilebilir.
Perşembe akşamından itibaren uygulanacak olan tam kapanma sürecinden de bahseden Bakan Ersoy, kısıtlamaların turistleri kapsamayacağını açıkladı.
En son bir aydır yeni kısıtlamalar Türkiye'de uygulanmaya başlandı biliyorsunuz. Ve bu kısıtlamalar kısmi kapatma şeklinde uygulanıyordu. Perşembe akşamından itibaren genişletilmiş kapatma şeklinde uygulanıyor. Bir yıldır uygulandığı gibi turistleri kapsamıyor. Ve onlar istedikleri gibi pasaportlarıyla sokaklarda dolaşabiliyorlar, otel dışına çıkabiliyorlar. Ve müze ve ören yerlerimiz, en çok ziyaretçi alan önemli müze ve ören yerlerimiz de kısıtlama süresince açık oluyor. Yani onlar hem açıklar hem de çok daha rahat gezebiliyorlar. Aslında bir bakıma bakacak olursanız turist olmak avantajlı oluyor Türkiye'de.
Bakan Ersoy, turizm sektöründe aşılama çalışmaları hakkında da bilgi verdi.
Türkiye genelindeki turizm çalışanlarının tamamını aşılıyoruz. Sektörde havacılık olsun, havalimanları olsun, seyahat acentaları olsun, turistik taşımacılık olsun, otel konaklamaları olsun, bunların veya Turizm Bakanlığı'ndan belgeli restoranlar olsun. Bunların tamamı geçen aydan itibaren açık olanlar öncelikli olmak kaydıyla aşılanmaya başlandı. Mayıs sonuna kadar tamamı personelin aşılanmış olacak. Yani geçen seneye kıyasladığımızda hem önlemler daha fazla arttırıldı hem de e, personelin, turizm personelinin tamamı aşılanmış olarak hizmet verecek. E, bu bağlamda baktığınız zaman hani geçen seneyle kıyasladığımızda e, Türkiye ile e, Türkiye'nin turizm hizmetleri e, çok daha kontrollü ve e, sağlıklı şekilde sunulacak. Geçen sene de özellikle belirtmek istediğim bir konu daha var. Özellikle Türkiye'den dönüş yapan turistlerle ilgili birçok ülke büyükelçiliğinden biz sonuçları rica ettik. Ee, inanılmaz derecede düşük olduğunu gördük. Yani Türkiye'de tatile gelip ülkesine dönen turistlerde Covid bulunma oranı çok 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 düşük. Yani e, yüzdelerle değil, on binlerle ifade edilecek kadar düşük çıktı. Bu da sertifikasyon sisteminin ve Türkiye'nin almış olduğu önlemlerin ne kadar iyi çalıştığının en güzel ispatı.